Buradaki buluşmaya başlarken size gelen bir mektubu okuyarak başlamak istiyorum. Sevgili İzmirliler, sevgili vatanseverler, sizleri Silivri Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndan selamlıyorum. Anayasa ve yasalar ihlal edilerek duruşmaların aleniliği gibi en temel hak bile yok sayılarak Cumhurbaşkanı'na hakaretten gözaltına alındım. Ve halkı kin ve nefrete teşvik etmekten alel acele düzenlenen bir belge ile yetkisiz bir mahkeme tarafından 2020-2022 arasında yaptığım sosyal medya paylaşımlarından ötürü tutuklandım. Tutuklanma nedenim Erdoğan, Bahçeli ve Öcalan'ın yeni paradigma çerçevesinde Türkiye'yi Türk, Kürt, Arap Federasyonu'na dönüştürme çabasına Zafer Partisi'nin direnmesidir.